Arkadaşlar şu an Karya Kilisesi'nin önündeyiz. Karo Kilisesi 13. yüzyılda Bizanslılar tarafından yapıldı. İlk yapıldığında bu kadar ihtişamlı ve büyük değildi. Zaten Kora Kilisesi, yani Kora demek şehrin dışında olan, kırsal kesimde olan anlamında. Yani bu kilise ilk yapıldığında o zaman İstanbul surları buralarda değildi ve şehrin dışında kaldığı, kırsal bölgede kaldığı için Kora Kilisesi, yani kırsal kilisesi olarak isimlendirildi. Tabi bazı kaynaklarda Kora'nın başka anlamları da vardır. Mesela bunlardan bir tanesi evren, kainat, içinde bulunduğumuz düzen anlamına da geliyor. Bu anlama da çıkıyor. Aynı şekilde başka bir anlamda da ana rahmi anlamına da gelebiliyor. Doğurganlık, Rahman kilisesi anlamına da gelebiliyor aslında bakarsanız. Kora Kilisesi tabi günümüze gelene kadar ismi değişerek bugünkü Karya Kilisesi haline kadar geliyor. Osmanlılar'da da buraya Kariye Camisi ismi veriliyor. <clears throat> İsminde çok büyük bir değişiklik yapılmıyor. Bu kilise 3. 4. yüzyıllarda yapıldıktan sonra asıl kaderi 1300'lü yıllarda değişiyor. 1200'lü yıllarda değişiyor daha doğrusu. 1200'lü yıllarda, 1300'lü yıllarda İstanbul Latin Haçlıları tarafından kuşatıldığında Bizans'ın merkezi İznik'e taşınıyor. Daha sonra bu Haçlılar İstanbul'u terk ettikten sonra Bizans İmparatoru tekrar İstanbul'a döndüğünde bugün Ayasofya'da olan Bizans Sarayı'na değil de hemen yukarıda bulunan Tekfur Sarayı'na yerleşiyor. Tabi Tekfur Sarayı'na imparator yerleşince buradaki Karo Kilisesi de, Kora Kilisesi daha doğrusu birazcık daha değerleniyor. Çünkü artık imparatorluğun yönetildiği Tekfur Sarayı dediğimiz bugünkü saray burada, imparator da burada olunca, buraya en yakın kilise de bu olunca ihya olmaya başlıyor. Bu kilise Theodoros Mekakutes isimli Bizans'ın o dönemdeki hazinesinden sorumlu ve imparatorla da arası çok iyi olan birisi tarafından hamiliği üstleniyor, bakımı, onarımı üstleniliyor. Buradaki birçok fresk, birçok mozaik zaten Theodoros'un yaptırdığı, onun kurguladığı, onun üzerine emek harcayarak, para harcayarak, zaman harcayarak yaptığı mozaikler ve freskler. Daha sonra Theodoros öldükten sonra buraya gömülmek istiyor ve bundan ötürü daha önce herhangi bir mezar yeri olmayan bu kısma 1300 yıllarda bu sağ tarafına mezar şapeli dediğimiz bir ek bina yapılıyor. İşte içeri girdiğimizde ana kilise ve naos apsisin olduğu kısımdan bir de hemen yan tarafından mezar şapeli dediğimiz şapel bulunuyor. Bunun da nedeni içeride Theodoros'un lahiti var. Oraya gömülmek istediğindendir. Ve burası ek bina 13. yüzyılda daha sonradan yapılıyor ve Theodoros buranın hamisi vefat ettikten sonra da mezar şapelinin içine gömülüyor. Daha sonra <clears throat> bu cami ya da bu kilise Osmanlılar zamanında 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet buraya dokunmuyor. Kılıç hakkı olarak Ayasofya Kilisesi camiye çevriliyor. Bu ise kilise olarak bir müddet İkinci Beyazıt dönemine kadar devam ediyor. Osmanlılarda adettir, bir kilisenin artık müridi, bir kilisenin cemaati kalmayınca o kiliseyi artık atıl duruma düşürmektense bir hami bularak, bir ona para harcayacak hayırsever bularak onu camileştirirlerdi. İşte bu camide zorla kiliseden camiye çevrilen bir yer değil, bir cemaati kalmadığı için ve artık atıl duruma geldiği için Osmanlı buranın hükmünü alarak camileştiriliyor. Atik Ali Paşa tarafından camileştirilerek Kariye ismini alarak da günümüze kadar geliyor. Günümüzde ise bir süre burası müze olarak kullanıldı. Bir süre sonra da yanlış hatırlamıyorsam 4-5 sene önce de burayı tekrardan cami olarak ibadete açıldı. Şimdi güzel bir çayımızı içtikten sonra kilisenin içine gireceğiz. Kilisenin içinde önce iki tane koridor bölüm karşılayacak bizi. Birisi dış narteks dediğimiz, daha sonra iç narteks ve kubbenin olduğu naos ile apsisi geleceğiz. Arkasından da kilisenin sağ tarafına geçerek mezar şapelindeki mozaik ve freksleri inceleyeceğiz ve Kariye Camii gezimiz burada tamamlanacak. Arkadaşlar şu an Kariye Camisi'nin kubbesindeki kasnaklardaki pencereleri görüyoruz. Şimdi burada yan tarafa baktığımızda bu kasnaktaki pencerenin etrafı sıvanmış. Ama bu tarafa baktığımızda ise halen sıvanmamış taşları görebiliyoruz. İki tanesi zaten bırakılmış, diğerleri hepsi sıvanmış. Şimdi arkeolojide bir kural vardır. Bir yer üstü kapatılacaksa şayet bir önceki zeminin nasıl bir zemin olduğu gözükmesi için, bize bir bilgi vermesi için, yani o sıva malzemesinin altında nasıl bir malzeme kullanıldığının görünmesi için bazı yerler bu şekilde orijinal haliyle bırakılır ve diğer yerler restorasyon yapılırken sıvayla üzeri kapanır. İşte burada da bu iki cami, bu iki kasnaktaki bu iki pencerenin etrafı sıvanmamış, restorasyon tam olarak tamamlanmamış ki bize bu sıvanın altında orijinal olarak nasıl bir yapı olduğunu göstermek adına. Yoksa unutulduğundan değil. Arkadaşlar arkamda gördüğünüz bir mozaik, freks değildir. Mozaikle freks arasındaki farka gelince mozaik ince ince ufak ufak taşların duvara yapıştırılmasıyla mozaik oluşur. Freks ise Henüz sıva vurulduğunda, sıva henüz kurumamışken sulu boyalarla yapılan çizimlerle oluşturulur ve bu çizimler esnasında yeni kurumakta olan sıva o renkli su bazlı boyayı çektiği için o kısımda fresk renkleri oluşur ve sıva boyayı emdiği için de kalıcı bir resim ortaya çıkar. Yani yüzeysel değil, o boya alçının içine işler bu yolla. Böylelikle freskler günümüze kadar gelebilir. Ama bu camidekiler, mesela şu arkamdaki sarı böyle nokta nokta parlayanlar ise mozaik. Karya Kilisesi'nde çok fazla mozaik ve fresk gözüküyor. Buradaki fresk ve mozaikler genellikle Hz. İsa ve Hz. Meryem'in yaşadığı tarihlerde, yaşadığı süreçlerde olan olayları anlatıyor. Bu olayları anlatmasının bir sebebi de o dönemde okuma yazma oranı oldukça düşük. Dolayısıyla Hristiyan halka olayların nasıl olduğu, nasıl işlendiği ile ilgili olarak işte aracılığıyla konular güzel bir şekilde anlatılması sağlanıyordu. Çünkü dediğim gibi o dönemde okuma yazma oranı çok da fazla değil, hatta düşüktü. Bu tür freskler Hristiyanların İncil'deki anlatılan olayları anlaması için çok iyi bir olasılık, çok iyi bir şanstı. Ve burada anlatılan, Kariye Kilisesi'nde anlatılan olaylar da Hazreti Meryem'in hamile kalması, doğurması ve İsa'nın yaptığı işlerle ilgili İncil'de geçen, çoğu İncil'de geçen olayların bir göstergesi, bir sembolü oluyor aslına bakarsanız. Bir tek içeride bir fresk var. O fresk de Hazreti Meryem'e böyle çeşitli meyveler, sebzeler getiriliyor. O İncil kaynaklı değil. O 13. yüzyılda yapılmış olan bir mozaik. Ve o mozaik az sonra içeriye girince göstereceğim. Aslında Kur'an-ı Kerim'den alınan bir mozaik. Hatta papazlar o mozaiğin kaldırılmasını istemişlerdir. İçeri girdiğimde bu mozaiği sizlere göstereceğim. Merhaba arkadaşlar, şu anda Karya Kilisesi'ndeki dış narteks dediğimiz birinci giriş kısmındayız. Narteks nedir? Narteks bizdeki camilerdeki son cemaat açıklığının bir versiyonudur. Kapalı olarak yapılmıştır. Ve burası dış narteks, diğer taraf ise iç nartekstir. Şimdi dış narteksteki şekilleri, mozaikleri bir ele alalım. Bu kısımda ise kapının girişinde Aziz Petrus ve Aziz Paulus simgelenmiş. Petrus'un elinde cennetin anahtarları betimlenmiş. Paulus'un elinde ise kutsal kitap betimlenmiş.
Yukarıda ise bu kilisenin hamisi olan Theotikos'un bu kiliseyi Hazreti İsa'ya hediye ederkenki bir mozaiği betimlenmiş. Kalya Kilisesi'ni simgesi olarak da elinde Kalya Kilisesi'ni tutuyor. Bu figürün bir benzerinde Ayasofya Camisi'nde Justinianus'un Ayasofya'yı Hazreti İsa'ya hediye ederkenki anı görebiliriz. Evet arkadaşlar, kilisenin girişinde bizi Pantokrator İsa figürü karşılıyor. Burası dış narteks, yani birinci narteks kısmı. Burada kapıda Pantokrator İsa ile karşılaşıyoruz girişte. Peki Pantokrator İsa nedir? Pantokrator İsa bir eliyle vaftiz işareti yapan, diğer eliyle de kitabı tutan İsa figürüdür ve Pantokrator bir yerde kainatın efendisi anlamına gelen bir sıfattır. Ortodoks kiliseleriyle Katolik kiliseler arasında bir fark vardır. Katolik kiliselerinde Hz. İsa'nın çarmıha gerilme olayı, acı çektiği olaylar resimlenirken, betimlenirken Ortodoks kiliselerinde ise Pantokrator dediğimiz Hz. İsa'nın bir efendi, acı çekmeyen bir şekilde ikona yapılır. İşte burada gördüğümüzde Pantokrator İsa figürüdür. Ve dediğim gibi Ortodoks kiliselerinde genellikle Pantokrator İsa figürü çok kullanılır. Evet, Kalya Kilisesi'nin sol tarafındaki kubbe mozaiğinde ise Hz. Meryem'le oğlu Hz. İsa kucağında. Etrafında ise 16 tane kral mozaik edilmiş. Bunlar Hz. Davut soyundan gelen 16 tane kralı simgeliyor ki içlerinde bir takım İslam'ın da kabul ettiği peygamberler var. Evet, iç narteksin sol tarafında da kubbesinde Hazreti İsa figürü var. Bu Hazreti İsa'nın yanında da 24 adet figür, insan figürü var. Bu 24 adet insan figürü de Hazreti İsa'nın soyunu gösteren insanları gösteriyor. Narteks'in bu bölümünde ise oldukça büyük Hazreti Meryem ve Hazreti İsa mozaiği var. Hazreti Meryem Hazreti İsa'yı işaret ediyor gözleriyle de elleriyle de. Hemen burada Hazreti Meryem'in eteğine sarılmış olan kişi ise o dönemin Bizans İmparatoru İsakos'tu diye hatırlıyorum ismini.
Hazreti Meryem'in eteğine sarılmış. Bu kısımda ise Hazreti İsa'nın tam eteğinin bulunduğu kısımdaki ise Moğollu Maria dediğimiz Moğollulara gelin gönderilen kadın, kız simgesi var. Bu Moğollara gelin olarak gönderildi ve böylelikle Bizans ve Moğollar arasında bir işbirliği sağlanacaktı. Daha sonra 2 yıllık bir evlilikten sonra tekrar gelerek kendini bu kiliseye adıyor. Bu kilisenin bir rahibesi olarak hayatına devam ediyor. Zaten yine Haliç'te de Kutsal Mary Kilisesi de onun adına yapılıyor. Maria ismi aslına bakarsanız bizdeki Türkçe Meryem ismiyle birebir aslında. Kimi yerlerde buna Mary deniyor, kimi yerlerde Maria deniyor ama bunun Türkçe karşılığı bizdeki Meryem oluyor tekrardan. Burada Hazreti İsa'nın eteğine sarılmış bir halde resmedilmiş. Diğer mozaikte ise Hazreti Meryem'in eteğine sarılan ise dönemin Bizans İmparatoru, aynı zamanda Maria'nın babası olan İsakos'tu diye hatırlıyorum ismini. İsakos diye bir imparatordu. O resmedilmiş. Ve bu kilise yapılırken bu damarların birbiriyle aynı şekilde simetrik gelecek şekilde bu mermerlerle yerleştirilmiştir. Dolayısıyla mermerlere bakıldığı zaman mermerlerin geçişlerinde bir bütünlük, bir ahenk gözükmektedir.